Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben God Shain, yani Furkan.
Biri öldürecek, biri peşinde gidecek.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lucian artı Yuumi'nin gücünü Vayne artı Morgana'ya göstereceğiz. Morgana AP kasacak. Karasat girmiş. Hiç sıkıntı yok. Vayne'de bitkinlik var. Hiç önemli değil. Her türlü matchup'ı kazanıyoruz. Çünkü Lucian Vayne'in hard counter'larından bir tanesi.
Ölüme saklarım.
Benim için. Zaten daha önceki videoda da anlattığım gibi. Zamanında Lucian TR2'ye kadar çıkmışlığım var. Zamanında Master'dım. Bugün size Lucian'ın gerçekten gücünü göstereceğiz. Hepinize şimdiden bol keyifli maçlar ve güzel günlerinizin olmasını diliyorum.
Gidersem hepsini yanımda götüreceğim.
Dediğim gibi ilk videoda kanala abone olup beğeni atıp yorum atıp Instagram'dan takip eden 5 kişiye 1000'er TL bir ödülümüz vardı. Bu oyunda tekrar aynı şekilde beğenip like atıp Instagram'dan takip edip bir de kanala abone olan 3 kişiye 420 RP vereceğim.
Çok ölüme şahit olan kağıt.
Hepinize şimdiden bol şanslar. İyi oyunlar diliyorum kendime de. Hadi bakalım. Bizim kompumuz daha iyi gibi gözüküyor ama late game'e gidersek Vayne birazcık sıkıntı yaratabilir.
Aradığın cevabı
Evet.
ama istersen
Yeni bir arkadaş buldum.
Şöyle.
sise baktığında sis de sana bakar.
Şöyle bir dürteyim seni. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tahmin ediyordum orada olduklarını. Çok güzel ilk kan dökülmüş. Hop.
Demacia ne alemde?
Kanka sana şunu da vereyim. Beni kesemezsiniz kanka da.
Bir şey değil. Kayıp ruhlar olursa senin de ruhun kaybolur.
Bu kadar.
Başardık, yendik onu. Artık dolaşmaya hazırsın.
Böyle iki olduk.
Tetiğe gerek yok. Bana hedef yeter.
Gel buraya, kaçma. <laughs> Enti. Çok iyi. Çok iyi. Yuumi'miz bayağı güzel.
Devirdim onu.
Dediğim gibi matchup'ı her türlü kazanıyoruz zaten.
Sana göre sihir,
Çünkü Lucian dediğim gibi Vayne hard counter'larından bir tanesi. Karşıda bir de Morgana var. Sıkıntı yok. Morgana Vayne'e E verecek. Vayne ulti açacak. İşlerimize girecek falan filan ama hiç sıkıntı yok. Cam biçenimizi alalım. Gelelim. Şunu aldık.
kaybettiği yakının mezardan döndüğünü nasıl
Devam ettik yolumuza. Yuumi'mizi de alıp tekrardan lane'imize gidelim. Yuumi. Yuumi gelmeye reddediyor galiba. <laughs> Bu arada Fiora Garen'i kesmiş 1v1'de. Çok iyi bir haber.
Kapı çaldı. Biz oyunumuza odaklanalım.
Mutluluk başkalarına bana huzur yeter.
Lane'imizi alalım. Farmda hemen hemen eşitiz. Vayne'in bitkinliği yok. Bunun tutuşturu yok. Flash'ı yok. Morgana flash attı mı tam bilmiyorum. Aa, şu an dümdüz girebiliriz. Hop. Şöyle Vayne'e odaklansak. Çok güzel. Ben Morgana'ya gitmeyeceğim. Farmımı alacağım. Burayı acil bir şekilde itmemiz lazım.
Özgür bir kedi.
Karasis'te hep savaştım. Onunla evleneceğim aklıma gelmezdi.
Ah şu kaçtı. Ona da şöyle bir base koyalım. Bir uzun kılıç yapıp tekrardan lane'imize gelelim. Aa Morgana ne yapıyorsun sen?
Yine yalnızım.
Kanka beni kesemezsin. Şöyle vuralım. Hatta ben bu Vayne'i keserim.
Sonunda hiçbir şey kalmadı.
Vayne'i keseriz. Flash varmış. Neyse. Diana kesti onu. Çok güzel. Bot lane'i bayağı geri düşürdük. Şöyle farmımızı alıp edelim. Oo, Kayn geldi. Kayn bize gelirse bu arada keseriz. Sıkıntı yok. Ama bize değil, farmı tutmaya geldi. Sıkıntı yok. Şunu alıp aslında neyse şunu alalım. Bir tane pot alalım ve devam edelim.
Gerçek olamayacak kadar iyi mi görünür?
4 asistimiz var.
O zaman gerçek değildir.
Hiç sıkıntı yok. Kimin kill aldığı hiç önemli değil. Önemli olan lane'i kazanmak. Ki biz lane'i şu an çok hard bir şekilde kazanmış bulunmaktayız. <clears throat> Birazcık rahatsızım. Öksürüyorum. Kusura bakmayın.
Bu işte duygulara yer yok.
Lane'i freeze'liyorlar. Tamam, freeze'lemediler. Geldi. Lane bize yetecek her türlü. Şu farmı alamadık. NT. Şuraya bir totem atalım. Bunlar bize girerse ölürler bu arada.
Onu kurtarabilirim.
Şöyle şuradaki farmı alayım.
Onu kurtarabilirim.
Alamadık. Şöyle yapalım. Lane'i şurada tutmak istiyorum aslında. Şöyle arkadaki farma bir tane vuralım. Tamam. Şimdi bunlar bize doğru geldiğinde direkt girip kaçma, tamam.
Sen de çizil.
İçinden
Şöyle bir dürtebiliriz.
Şu büyük farmı aldıktan sonra
Silahlarını elinde tutarsan çekmek için vakit kaybetmez.
oynarız. Sıkıntı yok. Şöyle bir dürtelim. Dürtemedik. Kayn tap da bu iyi bir haber. Double cast'i vuramadık.
Hayat
Şöyle dürtelim.
çok acayip bir şey.
Hiç sıkıntı yok.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Şöyle şunu bir keselim. Dediğim gibi Vayne Lucian'a karşı çok bir şey yapamıyor.
İster misin?
Kafaya bir merminin çözemeyeceği sorun yok.
Şöyle itmesem. Hatta Vayne'e ben XP kaybettireyim. Vayne base mi atacak bilmiyorum. Atmadı. Çok iyi. Şöyle Vayne'e XP kaybettiriyor. Şu an farm alıp almam önemli değil. Önemli olan XP'de level'da öne geçmem. Vayne'e XP hiçbir şekilde aldıramıyoruz. Biz daha erken 6 level olacağız. Telefon önemli değil. Kanka sen kendine bir şey sanma.
Dev gemilerle savaştığın yer.
Şöyle. O kan geliyor, kan geliyor. Ona da oynarız aslında.
Tarihini kurtarmaya çalışıyorum.
Gelsene kayıncık.
Belki de çalışmamalıyım. Seninle aramda sadece silah var.
Aa, oyun oynuyorduk ama. Öldün mü?
Onlar ölmeden bana
Dive atamayız artık, geldiler. Aslında ultim olsa oynarız buraya da Vayne 6 level oldu. Ama bitkinliği yok. Şöyle bir dürteyim seni.
gerçekler değişmez. Ama inanmaya muhtacım.
Kardeşim anlıyorum, tamam, ping atma artık yeter. Can biçenim bitmiş aslında. Tamam Vayne beni kesemezsin kanka. Beni kesemezsin. Ama ben şimdi seni keseceğim. Ama ben şimdi seni keseceğim.
Bu silahlar öfkeyle çalışıyor.
Sen öldün kanka. Sana da var bir şeylerim. Tamam, bu kadar yeterli.
Ölmeyin.
Devam ederse o da ölür.
Aramızdaki şey
Buraya hızlıca itmemiz lazım.
biliyorum.
Şunu da alıp bir base atalım. Can biçenimiz bitti. Takımın durumları birazcık Fiora ilk kanı almasına rağmen ezilmiş. Sıkıntı yok. Diana'nın durumu iyi. Bizim durumumuz çok iyi.
Ortalıkta her ne varsa bundan daha iyi.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ve yolumuza devam edelim. Kayn sıkıntı yaratabilir. Sıkıntı yok. Biz bu oyunu taşıyacağıma ben yürekten güveniyorum. Bakalım. Ama Garen bir anda Flash Q'la susturup ulti ile kesebilir Fiora'yı.
Demek eşim yok.
Fiora'nın dikkat etmesi lazım.
Sorun değil.
W'yu güzel kullanması lazım.
Ben yaşayan yarısını severim.
Ya Morgana yok burada. Ben şuradan Morgana çalıda bir yerde de olabilir. Ben şuraya bir totem atayım. Şunu sana vurdum, okey. Skill kattık, vuramadık.
Hiçbir şey kötüye giden iyiliği görmek kadar acı vermiyor.
Dediğim gibi bu kadar basit aslında. Buna da dive atarız.
Gezecek bir şey çıktı.
Bu kadar basit aslında.
Böcek gibi ezildi.
Ne? Lucian'ı gerçekten çok ne bileyim zayıf bir karakter olarak görüyorlar ama Lucian AD carry'ler arasında çok mobil ve çok güçlü bir şampiyon ve kimse bunu gerçekten bilmiyor. Anlarız. Tamam, tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Bu kadar hızlı geleceğini hiç tahmin etmemiştim. Biz base'imize atalım ama şu bitmiyor. Sıkıntı yok. Kayn ve Garen bayağı sıkıntı yaratacak gibi. Eğer yakalanmazsak sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Bir atış kaybettiğimiz yıllar için bir atış geri alamadığımız aşk için.
YUUMİ'cim beni korur. Bu oyunu hard carry atmamız lazım. Mid bot kulesini aldıktan sonra mid'e geçip Orianna'yı da birazcık geri düşürmemiz lazım ama Kayn her an her yerden çıkıp bize salça olabilir.
Uyarı atışı yapma.
Can biçenimiz bittiğine göre rahat bir şekilde skill shot atabiliyoruz. Ejderha 17 saniye var.
Artık ona sarıldığımda hissettiğim şey
Şuraya bir totem. Mid'e oynarız aslında. Hop. Şuraya geçsem gelse. Gelir mi? Oo, Vayne de orada. Oynarız aslında buraya.
muhakkak. Kaybedecek bir şey olmayanlar için hava
Şöyle bir killimizi de alalım. Şöyle vuramadık. Sıkıntı yok.
Hayatın kokusunu
Şöyle shutdown'ımızı alalım. Almasaydı onu alacaktım. Ah! Duvara sıkışmasaydım. Neyse. NT diyelim. Not bad arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bitkinliğini attı. Bunlar bunları attı. Yani yeter artık yani. <laughs> Bir zahmet ölelim. Ay ay. Karşı bot lane'in birazcık hard bir şekilde içinden geçtik gibi. Ama bizim top lane'le jungle yani bilmiyorum.
Seni öldürmeyen atış
Ben top lane'e geçeyim. YUUMİ'nin de base atıp bana gelmesi lazım. O Garen bana dive atamaz diye düşünüyorum. Ama atabilirdi.
çok daha iyi ama.
Şu ikisi sıkıntı. Lan. Farmımız birazcık sıkıntı.
Gerek.
Birazcık farm yapmamız lazım. YUUMİ'cim gel benim içime. Gel gel gel. Tamam. Kayn botta, Vayne'de, Morgana mid'de. Buraya yarabilir aslında ama Atakan da ve Bade de çıkıyor.
Eşimin gözleri hayaletlerin sirriyle parlıyor.
Hop. Garen ortalıkta yok. Garen geldi. Tamam. Şu kanon kaçtı. Kanka bana ping atma. Bana ping atma. Diana biliyorum. Bana ping atma yavrum.
Ben şunu alırsam çok daha iyi olacağım. Tamam. Şunu da aldık. Devam ediyoruz. <clears throat> Bizim bot kulesi gidiyor. Ben bir bota gitmem lazım. Kuleyi alamaz da ben yol üstü bir red alayım. Evet, redim gitti. Tüh. Bak.
Bir şeyden kaçamıyorsan vur gitsin.
Bu beni çok üzdü. Oraya anla. Sen ne yaptığını sanıyorsun kanka? Hani benim kulemi mi alacaksın?
Hiçbir şey ölümden soğuk değil sanırdım.
Bunu gömmemi ister misin?
Şimdi fikrim değişti.
Hop. Çakmak gitti. Neyse biz bot kulesini alalım. Oradan bir de dönelim.
Ölüm.
Şunu da bir alayım. Şurayı da bir almam lazım. Şunu da alamadım. Neyse bir de gidelim.
Bu silahların bir düzü var bir de tersi. Tersine denk gelmezsen iyi.
Garen'i kestik bu arada. Garen gel buraya Garen.
Sisten etkilenme.
Tüh, Garen'i ben alamadım ama sıkıntı.
Ha.
Mid'deki farmı alalım.
Ne?
Sen ona başla kanka, ben geliyorum şu farmı alayım.
İyi ama.
Ben hatta mid kulesini alıp öyle gelmeyi düşünüyorum.
Fikrim kötü san. Hazır ol.
Gittiğim yerde bir şey yok. Sena için.
Sen şöyle bir git kanka, çok kaşınıyorsun. Tamam hani güçlüsün okey de o kadar da değil yani.
Tam isabet.
Öyle hasarı azaltmak için attım. Hani öleceğimden değil.
Yerde kalsan iyi olur.
<clears throat> Ona ben bilsem neyse. Ama Yuumi'cim bütün farmı aldın yavrum.
Yaptığım en şey bu sabah yataktan
Yeni bir kalkan arkadaşı ister misin?
Kayn sen kanka hani bilmiyorum ya. Beni çok mu hafife alıyorsunuz siz ama Garen geliyor. Kaç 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 kaç. O Garen bize bir Demacia yaptı mı yandık. Ama Yuumi'miz var ya, bizi yakalayamaz. 3K gold'umuz olmuş. Fakat Dominik olabilir. Tahsildar da olabilir aslında. Ya şu Garen'i mi kessem ya? Neyse ben bir Dominik'imi alıp gideyim.
O kadar iyi mi görünüyor?
Bir tane Contorted Pink Ward alayım.
O zaman gerçek değildir.
Gel Yuumi'cim. Gel Yuumi'cim. Gel Yuumi'cim. Gel Yuumi'cim. Gel Yuumi'cim. Şu Drake'i de bir aldık mı? Vayne de kasılmaya çalışıyor sağdan soldan. Bu saatten sonra biraz zor gibi düşünüyorum ama ben vuramıyorum.
Bir atış da
Neyse sıkıntı yok. Aynen kanka yakaladın aynen. Aynen kanka sensin. Kanka ben seni yakalarım. Nereye kaçıyorsun ya?
ne sandın?
Nereye kaçıyorsun? Hani Atakan var kanka gel. Şş, nereye kaçıyorsun yani ya? <laughs> Atakan'ı al kanka sen.
Bana göre nişancı.
Burada tier 2 var. Yes. Hemen karşı jungle'da birazcık geri düşürelim. Red var mı? Red yok ama çıkmak üzere. Ben YUUMİ gel yavrum.
Işık ye.
Ya sen kimsin kanka hani? Anlatabiliyor muyum? Sen kimsin? Ben gideyim de red alayım.
Tekrar ayağa kalk. Silahların alev
Ya, neyse. Ben gideyim şuradan tier 2'yi alayım kanka. Lan kule YUUMİ'ye vuruyor.
kaybol.
Sss.
Yani birazcık YUUMİ'ye olan oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Kanka sen gelsene, gel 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 gel. Ya
Yaptığım
böyle flash'ı basarsan kanka.
Küller küllere.
Ananı <laughs> Hızlı base diyelim. Hızlı base. <laughs> Hızlı base. Enti, enti, enti. Hiç sıkıntı yok. Ben buradan bir ebediyi alayım. Şuradan şunu sat. Şunu al. AD'miz olsun. Anladım. Ah, benim çakmağım nereye gitti ya? Çakmak. Allah Allah.
Size teslim olacak değilim.
Buldum. <laughs> Hadi gidelim.
Burada ölüm kokusu var.
Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık ses çıkarttıysam. O Garen. Garen ne yapıyorsun Garen?
Kafaya bir merminin çözemeyeceği sorun yok.
Şöyle birazcık hasar vurduk diyelim.
Eski halini hatırlamaya çalış. Çalışmamalı.
Aa Garen'e. Şöyle bizim jungle'ın ormanını birazcık temizleyelim.
Kaybedecek bir şey olmayanlar için havalı bir isim.
Klavye sesi çok geliyorsa arkadaşlar hepinizden tekrardan özür diliyorum. Ben birazcık <laughs> dediğim gibi sert bir klavyeye basma alışkanlığım olduğu için
Geldi.
tekrardan kulaklarınızdan özür diliyorum. Ebediğim de bitti şimdi benim.
Mezardan umutlu.
Kanıtsamış alalım.
Çıkandan kork.
Diana'm benim YUUMİ ile satışta. Evet. Benim YUUMİ ölmesin, ben geliyorum. Aslında Drake'imiz var, ruhumuz var ama Yuumi'cim gel bana.
Düzü
Yuumi'cim gel bana.
tersine denk gelmesen iyi olur.
Gel bana gel.
Arındıran öfke.
Sen nereye gidiyorsun kanka? Hadi gidelim ejder alalım. Sonrasında ne çalıp bitirelim.
Tetiğe gerek yok. Bana gerek yeter.
Hop aldık. Şimdi geliyorum ona doğru.
Eşimin gözleri hayaletleri için.
Kanka sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Canlarını okuyorum.
Gidelim, şurada bir morganacık vardı. Onu da bir keselim. Şöyle bir totem atalım. Lan zıplamadım.
Hayat.
Şuradaki CS'i alalım. Gidelim modu da açalım. Burada Orianna var.
Yeni arkadaş kazanın.
Kanka çok küçümsüyorsunuz. Geliyorum.
Eşim yarı yolda. Sorun değil. Ben de yaşayan yarısını severim.
Ay ay.
Böcek gibi ezildi.
Yuumi'cim gel.
Silahlarını elinde tutarsan çekmek için vakit kaybetme.
Anam sen gel buraya. Ben seni var ya yakalayacağım. Gel buraya gel. Ben seni yakalayacağım.
Silahını ne zaman dinlendireceğini
Neyse bekleyelim birazcık. Kanırsam iş bitecek. Ne çalabiliriz? Ne yapıyoruz?
bir şeyden kaçınmıyorsan
Ben de bilmiyorum ki bizimkiler ne yapıyor, ne ediyor.
öteki tarafta ne varsa umarım bundan daha iyi.
Gelelim buraya. 14 asistim var. O Yuumi'nin 31 asisti var. Çok iyi. <laughs> Bayağı iyiymiş. Şöyle bir karşı ormana bir girelim.
Arada bu kadar uzun zaman geçirirsen
Oo, red varmış. Hemen emcükleyelim şöyle de.
Yolun sonu.
Öldü. Kardeşim Lucian, hastayım sana ya. O bana nasıl değdi ya? Sen ölmeyi hak ettin kardeşim. Kanka o bitkinlik bana şu an yaramaz ama sen biliyorsun ya. Kanka o bitkinlik. <laughs> 20 kilde kaldık. Garencik, Garencik neredesin Garencik? Garen kaçtı. Kayn geldi. Böyle de oyunu bitirmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.